Balıkesir, küçükbaş hayvancılıkta ülkemizin en güçlü illerinden bir tanesidir. Türkiye genelinde ilk sıralarda yer almaktadır. Merinos, kıvırcık ve bu ırkların e, melezleri ilimiz hayvancılığının temelini oluşturmaktadır.
bir Ocak iki bin yirmi beşte on Eylül iki bin yirmi beş yılları arası Balıkesir'imizde elli iki bin tane büyükbaş hayvan kesilmiş. Bunun yirmi sekiz bin tanesini Bigadiç Belediyesi, yani Bigadiç halkı kesmiş. Yani Balıkesir'in büyükbaş üretiminin yaklaşık yüzde ellisi yine bizim Bigadiç'imizde.
Bigadiç, Dursunbey, İvrindi'deki damızlık koç koyun üretim tesislerimizde yaklaşık bin baş koyun yetiştirdik. Bu koyunlarımızı da hayvancılıktaki verimleri arttırmak için kullanıyoruz. Bugün de şimdi Bigadiç'teyiz. Burada Sayın Başkan da söylediği gibi e, damızlık koç koyun üretiminde, üretim tesisimizde yetiştirdiğimiz e, hayvanlarımızı, damızlık koçlarımızı sizlere teslim etmek için buradayız.
kırk iki numara. on numara. dokuz numara.
Hem burada hem köyde üreticilik yapıyorum. Üretici için güzel bir çalışma. Çalışmalarınızın devamını dilerim. Çok sağ olun, var olun. Projeden dolayı çok mutluyuz. Başkanımıza ayrıca teşekkür ederiz.
Bu hizmetle alakalı öncelikle Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu kırsala yaptığı böyle desteklerle, Küçükbaş'a yaptığı desteklerden dolayı Ahmet Akın'a teşekkür ederiz. İşte üretmeye çalışıyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza Ahmet Akın'a teşekkür ediyoruz. Küçükbaşı hayvancılığını ilerletmek için bize imkan tanıdı.